Yeni Açık'tan Kadıköy Merkez'den hepinize güzel, mutlu bir gün diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Volkan Demir'le birlikte Fenerbahçe gündemini değerlendireceğiz. Volkan hoş geldin.
Merhabalar Kevser'cim.
Keyfin nasıl?
Çok iyi, çok teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim.
Herkesin Ramazan-ı şerifini kutluyoruz.
Evet.
Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin diyoruz.
Amin. Amin inşallah.
Ramazan'ın ilk gününde çekiyoruz bu videoyu.
Ramazanınız hayırlı olsun, kutlu olsun diyelim. Peki şimdi Fenerbahçe biliyorsunuz dün Pendikspor'u evinde ağırladı ve dört bir mağlup etmeyi başardı ama e, oldukça olaylı ve tartışılan bir maç oldu.
Evet.
Yani e, bunun üzerine konuşmamız mutlaka gerekiyor. Sizler de lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Geçen hafta yaptığınız yorumları da bugün e, okuyacağım, yer vereceğim. E, maçta üç tane kırmızı kart çıktı. İkisi futbolcuya, biri Pendikspor Teknik Direktörü İbrahim Üzülmez'e olmak üzere. E, Fenerbahçe bir sıfır gerideyken maçı çevirdi. İkinci yarıda dört gol attı e, ve dört bir yenmeyi başardı.
Hangisiyle başlayayım?
Böyle bir maç bekliyor muydun?
Hakemle mi başlayayım, Fenerbahçe'yle mi başlayayım?
Fenerbahçe'yle başla, sonra hakemi konuşalım.
Tamam. O zaman şöyle, Fenerbahçe kısmını şöyle anlatayım. Hatırlarsan senle Saint-Gilloise maçı öncesinde bir video çektik.
Hı hı. Evet.
Ben dedim ki ben bu turdan çok umutlu değilim.
Hı hı.
Neden bunu söylediğimin de şimdi gerekçesini anlatacağım. Fenerbahçe Saint-Gilloise karşısında benim beklentimin dışında çok müthiş bir skor aldı.
Hı hı.
Fakat pazar gününde bu nasıl yansıdı? Pazar gününe yansıması Osayi Samuel kulübede, Alexander Djiku kulübede, Çağlar Söyüncü sakatlandı. İsmail Yüksek zaten cezalıydı ama cezalı olmasa da muhtemelen yorgunluktan yerini Krunić'e bırakacaktı. Szymański kulübede. İşte mecburiyetten Cengiz de yorgundu. İrfan sakatlıktan yeni çıktığı için Cengiz on bir çıktı. Yani baktığında Oosterwolde yorgundu. Mecburiyetten stoper olmadığı için, Bonucci de sakat olduğu için oynadı. Yani altı yedi tane oyuncunun problemli bir şekilde maça çıkıyorsunuz. Şimdi bak en geriden sayayım. Osayi Samuel, Djiku, e, İsmail, Szymański, İrfan Can.
Hı hı.
beş tane ilk on bir oyuncusu bunlar. beş tane ilk on bir oyuncusu olmadan çıktı Fenerbahçe. Şimdi şunu
İrfan Can sonradan girdi. Gol attı bu arada.
evet, şimdi şunu evet, şimdi şunu söyleyeceğim.
O da sakatlıktan golle dönmüş oldu.
Ee, bir takımın ilk on birinin yarısı yoksa o takımın oyunu bozulur.
Hı hı.
Etkilenir.
Hı hı.
Yani şimdi İsmail Hoca burada Pendik'i küçümsedi de mi bunu yaptı? <clears throat> Pendik'i e, ya nasıl olsa yeneriz diye mi bunu yaptı? Yoksa mecbur olduğu için mi yaptı? Sor, bu sorunun yanıtını bulmamız lazım. Kesinlikle ben bunu söyleyebilirim net bir şekilde. Djiku'nun hem elindeki problem hem de ağrıları, Osayi Samuel'in ağrıları bulunması dolayısıyla bu iki oyuncuyu riske etmek istemedi aslında İsmail Hoca. Yani onlarsız kazanmaya çalıştı ilk başta, başlangıçta. Ama kırk beş dakika boyunca oynanan futbol çok kötü olduğu için ikinci yarı hemen hamleler geldi. Önce Osayi Samuel, Djiku, birbirinin ardından da İrfan Can hamleleri Fenerbahçe'nin daha önde oynamasını, daha rahat oynamasını, bilinen sezon başından bu yana övülen oyununa daha yakın oynamasını sağladı. Ve Fenerbahçe ikinci yarıda kazandı.
Evet.
Ee, teknik olarak baktığımızda durum bu. Şimdi şunu diyebilirler ya Osayi oynamıyorsa Mert Müldür oynuyor. Hayır kardeşim, bu takımın o sağ beki Osayi. Bu takımın stoperi Djiku. Bu takımın stoperi Çağlar. Becao. O da yok. İsmail. Krunic değil. İsmail. Szymański. Bu takımın on numarası. Yani beş altı tane eksik var. O yüzden şunu bilmek lazım. Bir takımın yarısı yoksa o futbol etkilenir.
Hı hı.
O yüzden ben Avrupa'da Fenerbahçe'nin çok bir şey gösteremeyeceğini düşünüyordum. Ama bu saatten sonra da herhalde sonuna kadar gitmek için ellerinden geleni yapacaklardır.
Ya umarım da giderler. üç sıfır biliyorsunuz mağlup etti Fenerbahçe deplasmanda Saint-Gilloise'yi.
Evet.
Ve şimdi bu haftada burada oynayacak kendi sahasında. Doğrusu Fenerbahçe kendi sahasında biraz daha kırılma yaşıyor ama evet.
Ama üç sıfır çok net bir skor. Yani ben orada bir sürpriz olacağını sanmıyorum. Artık Fenerbahçe çeyrek finalde diyebiliriz. Ee, bunun yansımaları nasıl olacak? Yani takım yorulacak, sakatlıklar artacak. Bunlar arttıkça Fenerbahçe'nin ligdeki durumu, bak her maç zor ligde. E, ligdeki durum daha sıkıntılı olacak.
Bir de Fenerbahçe'nin bugün Galatasaray programını da çektik de Fenerbahçe'nin fikstürü daha zor mesela. Galatasaray'la yarış halinde olduğu için söylüyorum.
E, Trabzon deplasmanı var bu hafta.
Tabii.
Beşiktaş maçı var içeride.
Beşiktaş maçı var.
Yani bunları kazanmak zorundasın.
Sonra Galatasaray deplasmanı var sondan bir önceki hafta.
Evet, Galatasaray'ın da Fenerbahçe maçı var ama yani o da kolay değil.
Ya hayır, hayır öyle de hani deplasman anlamında dedim hani.
<laughs> Anladım yani sonuçta
Ya tabii ki her derbi zor ama hani deplasman biraz daha etkiler ya.
yani sonuçta bu maçların hepsini herkes bütün maçları aynı oynuyor. Fikstür herkes için aynı.
Hı hı.
E, fikstür avantajı dezavantajı kalan maçlar için her maçı kazanacaksın. Bu kadar basit. Galatasaray puan kaybederse hani bir beraberlik falan lüksün olabilir belki ama her maçı kazanacaksın.
E tabii öyle. Hı hı. Evet. Bu arada izleyicilerimizden bir yorum okuyayım. Ee, demiş ki izleyicimiz, user e, kullanıcı isimli izleyicimiz. Biz Fenerbahçe'yiz, niye iki kupayı da almayalım? Biraz şans ve inançla olur inşallah demiş.
E tamam işte anlatıyorum. Pa- Perşembe müthiş bir Fenerbahçe. Doğru mu?
Hı hı.
O takım iyi bir takım bu arada. Yani gerçekten çok Fenerbahçe mükemmel bir oyun oynadı orada.
Evet. Bu arada herkes hani biliyorsunuz kuradan sonra of çok zor takım seçildi dedin. Herkes yani evet evet aynen öyle.
Ama gerçekten iyi bir takım.
Kimse kolay bir rakip olarak görmedi yani.
Ama o takım karşısına çıkardığın doksan dakika senin pazara nasıl yansıdı? Pendikspor maçına nasıl yansıdı?
Evet.
Hepimiz görüyoruz. Yani bu oyun biraz e, yorgunluk, biraz eksikler, bütün e, hepsini üst üste koyarak düşünmek lazım. Kimse şu edebiyatı yapmasın bana. Bu kadro ne için kuruldu? Bu kadro niye o zaman... Yani senin ilk on birinin yarısı yoksa bu oyun düşer. Her takım için bu geçerlidir.
Hı hı.
Fenerbahçe'de de bu durum söz konusu oldu.
Başka bir izleyicimiz Erdem Güler. Sizler de yazabilirsiniz yorumlarınızı. Tekrar hatırlatayım, haftaya okurum. Ee, bence Volkan yanlış düşünüyor demiş. Geçen haftaki programa e, söylüyor. Eğer ki Fenerbahçe Konferans Ligi'nde bu turu geçerse motivasyonu artacak, ligde daha iyi oynayacak demiş. Bence her maça en ideal kadro çıkarmalı ve Konferans Ligi'ne asılmalı. Ee, Ligde her türlü Galatasaray maçına kadar yener demiş. O yüzden Fener, bence Avrupa çok önemli diyor izleyicimiz.
E yenemedi işte ilk yarıyı.
Evet.
Pendik maçını yenemedi. Demek ki Volkan yanlış düşünmüyormuş. Bu bak bu bunun yansıması şimdi rakipler daha da sertleştikçe bunun yansımaları daha da artacak maç sayıları. Çünkü yorgunluklar ve sakatlıklar e, takımı çok zor durumda bırakıyor şu anda. Kimse farkında değil bunun. Herkes zannediyor ki Dzeko'nun orada adı yazdığında Dzeko yüzde yüz fit bir şekilde çıkıyor ya da ne bileyim herhangi bir oyuncu. E, herkes de yorgunluk seviyesi yüksek. Ben hep anlatıyorum.
Hı hı.
İşte İsmail Hoca her basın toplantısı ellinci maç, elli birinci maç diye sayıyor her toplantıda bu. Çok fazla maç oynadıklarını belirtiyor. E, bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bunu söylerken yoksa yanlış.
Evet.
Tabii ki ben de Futbol Manager'da çok güzel oluyor. Böyle Avrupa maçında yedekleri koyuyorsun.
<laughs>
Bir de onu kaydediyorsun. Ayrı bir kadro yapıyorsun. Avrupa kadrosu. Avrupa kadrosuna çıkıyorsun falan. Öyle öyle olmuyor yani gerçek hayatta işler.
Evet. Ya bu arada bir de fikstür demişken e, arada bir de Süper Kupa maçı var biliyorsunuz. Onun da ertelensin mi ertelenmesin mi bir...
Heh. Şu anda Fenerbahçe turu geçmediği için böyle bir gündem yok. Ama Fenerbahçe Saint Gilloise'yi elerse bu konuşulur. Şu andaki görüntü e, teknik heyet ve yönetim bu anlamda bir gündem oluşturmak istemiyor. Çünkü neden? Daha geçilmiş bir tur yok.
Hı hı.
üç sıfırda olsa bir doksan dakika daha var. O doksan dakikayı oynayacak. Onu geçtikten sonra bu konuyu konuşabiliriz. Şu anki görüntüsü yönetimin ve teknik heyetin tavrı bu. Bu maçı oynayalım sonrasına bakarız diyorlar.
Peki. Şimdi dünkü maçla alakalı hakem çok eleştirildi. Hakem biliyorsunuz Kadir Sağlam'dı dünkü maçta.
Hı hı.
Ee, hani oyun çok durduğuna dair söylemler oldu. Topun hatta oyunda durma e, süresi, evet kalma süresi ne kadardı?
Kalma süresi. yirmi üç dakika on beş saniye ilk yarı.
yirmi, heh, evet ilk yarı.
Hı hı.
Çok acayip bir rakam.
Şimdi e, pozisyonlar da çok tartışılıyor. İrfan Can'ın pozisyonu içeride mi dışarıda mı?
Evet, penaltı pozisyonundan bahsediyor.
Bir açıdan bir açıdan İrfan faul yapıyor gibi gözüküyor. Bir açıdan Ndiaye İrfan'a faul yapıyor gibi gözüküyor.
Evet. Evet.
Şimdi bak bunların hepsi Wellington'un sarı kartlarına az diyor, şey ağır diyorlar işte. Öbür e, Musamba mıydı ya? Musamba.
Diğer kırmızıyı gören.
Evet, Musamba'nın kırmızı kartı işte ağır deniyor, yanlış hatalı deniyor filan.
Hı hı.
Bunların hepsine ben kabul ediyorum. Yani hakemin kötü kararlar verdiği yönündeki eleştirilere hiç itiraz etmiyorum. Herhangi bir takım, herhangi bir e, zümre savunuculuğu yapmayacağım. Sadece şunu söyleyeceğim. kırk beş artı on bir. İlk yarı bitti. elli dokuz gösteriyor dakika. elli dokuz.
Hı.
elli dokuzda yirmi üç on beş. Dön ikinci yarıya kırk beş artı on.
elli beş dakika oynandı. Yani kırk beş, kırk beş, doksan, on dört artı on, yirmi dört, yüz on dört dakika maç oynanmış. kırk yedi dakika top oyunda kalmış. Ya bunun bir örneğini bana Avrupa'da, İngiltere'de falan gösteremezsin. Bana o yüzden kimse hikaye anlatmasın. Şimdi Pendikspor'un yardımcı antrenörü çıktı. Çok da değerli bir hoca. Ben konuştuklarından anlayabiliyorum eğitimli bir insan olduğunu. Diyor ki hakemlerin de bize yardımcı olması lazım futbol oynamamız için. Ya arkadaş yani hakem ne yapabilir sana? Senin oyuncun dışarıda sakatlanıyor, içeri atıyor kendine. Tedavi oluyor, bir daha yatıyor sedye gelsin diye. Çıkabilirdi oradan çizgiden, çıkmıyor, dışarı çıkıyor. Uzaktan çıkıyor. Yani bir yerden sonra hakemler de diyor ki lanet olsun burası böyle diyor. Böyle oynanacak diyor. Yani hakemlere de bak Kadir Sağlam'a ben bak ben beğenmiyorum hakemliğini. Çok net söylüyorum. Zannediyorum da bir dinlendirme falan alacakmış. Ee, ama kim olursa olsun ya şu ortamda mümkün değil. Baş edemez. Şimdi bak Mehmet Yan dün İsmail Hoca'ya soruldu hatta bu soru. Mehmet Yan beş dakikada iki tane sarı kartlık faul yaptı. Vermedi hakem. Şimdi diyorlar ya Wellington'un sarı kartı çok ağır. İşte ne bileyim öbür oyuncunun sarı kartı çok ağır. Şunu söyleyeceğim. Sen maçın başında o sarı kartları vermezsen maçın sonuna doğru dersin ki ben kontrolü kaybediyorum. Artık faulleri engel olamıyorum. Olmayan sarı kartlık olmayan pozisyona çıkartmak zorunda kalırsın. Kimse şunu konuşmuyor. Bu arada sarı kart görmen için illa sarı kartlık faul yapmana gerek yok. Düzenli olarak faul yapıyorsan bu da oyunu engellemeye ve sportmenliğe aykırı hareket olarak değerlendirilir ve sarı kart gösterilir. Yani belki de hakem şunu düşündü Wellington'u atarken. Kardeşim dakika başı faul yapıyorsun. Belki de bunu düşünerek sarı kart verdi. İlk sarı kart mesela. İkinci sarı kartı söyleyeyim. E, oyun yönünü gösterdi. Tehlikeli atak dedi. O yüzden verdi ikinci sarı kartı.
Hı hı.
Kısacası ilk başta böyle ben vidaları sıkı tutayım, kartları çıkarmayayım diye düşünürseniz o Halil Akpınar da dışarıdan içeri kendini atar. Kaleci sürekli vakit geçirir. Mehmet Yam o faulleri yapar ve sen bir yerden sonra Kadıköy'de maç yönetemez hale gelirsin. Yönetemezsin. Mümkün değil çünkü böyle bir şey. Herkes görüyor. Herkes görüyor şimdi. Adam yürüyor yürüyor tak kendini bırakıyor. Hiçbir şey yok. Bir yerden sonra ne oluyor?
İnsanlar deliriyor. Başlıyor diyor ki hakem bana yapsın diyor. Çünkü bu hakemin normal maç yönetemeyeceğini biliyor herkes. Kimse şunu istemiyor kardeşim. Bak tekrar ediyorum. Fenerbahçe'si de Galatasaray'sı da Beşiktaş, Trabzon'u kimse istemiyor. Benim şeyime, takım lehine çalsın istemiyor. Herkes düzgün maç yönetsin diyor. Değil mi?
Hı hı.
Ama bir yerden sonra bir yerden sonra şunu görüyor adam.
E, ideali o yani.
Diyor ki bu adam düzgün maç yönetemez. Bu hakem düzgün maç yönetemez. O zaman çalacaksa benim lehime çalsın diyor. Başlıyor baskıya. Başlıyor sahaya madde atmaya. Başlıyor küfüre. Sen otoriteni koymazsan en baştan futbol oynanmadığını tespit ettiğin anda müdahaleni yapmazsan, taraftara onu göstermezsen o taraftar senin tepene birer.
Hı hı.
O Wellington'u da attırır. Öbür diğer oyuncu da attırır. O penaltıyı da VAR'dan sana çaldırır. Bu kadar basit.
Peki, peki Mert Hakan Yandaş'ın gol sonrasındaki sevinciyle alakalı ne düşünüyorsun?
Heh. Gol sonraki, sonrasındaki sevinci ha şey ilk kendi attığı gol.
Hı hı.
Ne var o sevinçte ben onu anlamadım.
Böyle bir hareket ediyor ya. Bir şey yok mu?
Hayır ne var ben anlamadım ki.
Nasıl yani?
Hareket yapıyor, böyle yapıyor, seviniyor. Evet.
Yani o hareketin bir anlamı yok mu?
Ne gibi bir anlam var?
Ya ne gibi derken hayır hayır yani uygunsuz, ha evet evet öyle değil mi yani?
Cinsel bir küfür mü? Bilmiyorum, ben yirmi tane gösteririm ondan sana. Ya ben ha Pendik kulübesinin önünden geçerken yapıyor diye mi diyorsun?
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim. Ee, orada tekrar ediyorum, hakem açısından sıkıntı şu.
Hı hı.
Kontrol yok. Kontrol gitmiş zaten. İlk yarının sonuna doğru dağıldı. Bitti. Beyin fonksiyonlarıyla hareket etmiyor. Orada onun gözünün de yap, önünde de yapsa veremez bir kart bir şey. Eğer bir centilmenlik dışı bir hareketse veremez. Yani çünkü diyorum ki kaybetti kendini adam. Ya kardeşim bu bu kadar zor değil ya. Yani ben tarafsızım. Fener'in sahasında çalmam diye başlıyorlar maça, tamam mı? Bak ben sana söyleyeyim psikolojiyi.
Hı hı.
Fener'in sahasında çalmam diye başlıyor. beşinci dakikada Mehmet Thiam'ın iki tane sarı kartlık hareketini es geçiyor ya mesela.
Hı hı.
Ondan sonra insanlar gördükten sonra tribün kabarmaya başladıktan sonra pısıyorlar. Delikanlıysan doksan dakika devam ettir bunu. Ettiremiyorlar. O zaman o Mert Hakan da o öyle geçiyor işte oradan. Veya sana işte ne demiş? Buradan çıkamazsın öyle bir şey demiş.
Hı. Yani şey ağız tabii okunuyor orada da tam olarak ne dediğini bilmiyoruz.
Mesela. Bunu bilmiyoruz. Tabii ki de yani öyle olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Ee, vallahi bak tekrar tekrar söylüyorum. Galatasaraylılar dün akşam çok şey yapmış. Tepki de göstermişler.
Evet.
Ben de buradan geçen hafta yinelenen teklifi yenileyim. Yineleyeyim. Acun Ilıcalı da aynı şeyi söylemiş. Gelin kardeşim. Türkiye Futbol Federasyonu'na gündemi de ben oluşturayım yani. Türkiye Futbol Federasyonu'na beraberce başvuralım. Galatasaray Kulübü rahatsız dün akşam. Beraberce başvuralım. Ligin kalan maçlarını Fenerbahçe ile Galatasaray'ın maçlarını yabancı hakemler yönetsin kardeşim.
Bence çok güzel olur. Çok iyi fikir.
E, Okan Hoca diyor ki ama ben istemiyorum. Ben Türk hakemlerine güveniyorum diyor. Nasıl yapacağız? Madem bu kadar rahatsızız, hadi buyurun.
Nasıl olur sizce yabancı hakem yönetse? Sizler de yazın yorumlarınızı. Haftaya okuyayım burada da e, sizin bu konuyla alakalı. Ya inanılmaz. Bakın inanılmaz. Yemin ederim. Semih Yağcı demiş ki bütün maçları yabancı hakemler yönetmeli. Maçları hakemleri UEFA atamalı. Net çözüm bu. Geçen hafta yazan izleyicimiz tam bunu söylerken denk geldi gerçekten bu arada.
Ama yani şöyle söyleyeyim. Gerçekten hakem kalitemiz yerlerde. Yani bu
Art niyetten falan da değil artık diyorsun değil mi?
kalite yok.
Kaliteden dolayı.
Yok. Yok. Adam ilk başta böyle bir otoriter baş, ya otoriter başladığını zannediyor daha doğrusu.
Hı hı.
Otoriter başlamıyorsun sen orada. Sen saçmalıyorsun orada. Kararını ya bir pozisyon sarı kartsa sarı karttır. Maçın başında da sarı karttır. Maçın sonunda da sarı karttır. Daha maçın başında sarı kart falan vermeyin falan deme. Bir de bu arada mesela o bahsettim ya o maçın başında. O gerilim niye oldu? Niye millet delirdi? Delirme sebebi şu. Kartlar çıkmadı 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 Pendik'e.
Hı hı.
Oosterwolde Umut Nayır'la ikili mücadele, yan yana koşuyorlar. O tutuyor, o tutuyor. Birbirlerini tutuyorlar. Faul Pendik lehine, Oosterwolde sarı kart. Mert Müldür müdahale yapıyor. Faul olabilir dengesiz hareketten. Ama değmiyor adama. Değmediğini görmediği halde sarı kart veriyor. Ondan sonra kayış kopuyor işte. Ondan sonra sen ağzınla kuş tutsan da o tribün sana inanmaz. O tribün sana yukarıdan aşağı yağ, yağdırır. Bu kadar basit. Ha bunu savunmuyorum bu arada. Yani böyle bir şey olmasın tabii ki. Küfür de olmasın, yabancı madde de olmasın. Ama sen davranış biçiminle problemsin. Davranış biçiminle problemsin. Ya çok özür dilerim. FIFA kokartım var ya. Hani geçtim T F F'yi. FIFA kokartım var abi. UEFA filan izlesin şu maçı der ki siz kimlere veriyorsunuz? Bakkaldan mı alıyorsunuz bu FIFA kokartını der yani. Böyle hakemlik olmaz. Bak bunun Fenerbahçe'si Galatasaray'ı da yok. Çok samimi söylüyorum.
Tabii tabii sen genel bir kalitesizlikten bahsediyorsun zaten.
Ya burada burada şimdi biz burası Fenerbahçe programı. Tabii ki şunları söyleyebilirim yani ben. İşte Galatasaray'a daha çok yapıyorlar falan böyle şov yapabilirim yani. İste, böyle bir şey istemiyorum. Herkese Hakkı neyse onu versinler baba. Galatasaray olursa Galatasaray olsun, Fenerbahçe olursa Fenerbahçe olsun.
Evet.
Herkes hakkı ne, neyse onu veriyor, versin. Fenerbahçe Wellington'un o sarı kartlarını vermesin ama başta Mame Thiam'ın sarı kartlarını versin. Anladın mı?
Evet evet tabii ki.
Şov yapmasın bana yani. Benim derdim o.
Fenerbahçe ilk yarılarda neden böyle oynuyor?
Dün özelinde şunu söyleyebilirim. Dün özelinde e, Perşembe gününün etkisi ama öncesinde de mesela hep bazı konularda tercihlerin sonuç vermemesi. Mesela Rize deplasmanını hatırla. Devre arasında işte Serdar Dursun hamleleriyle filan Fenerbahçe maçı çevirdi.
Hı hı.
Kasımpaşa maçı öyle. Yani e, başlangıç planları iki üç maçtır. Hatta daha bile fazla olabilir. Fenerbahçe için sıkıntılı. Burada tekrar ediyorum. Hoca biraz daha koruma içgüdüsüyle çok fazla sakatlık olduğu için, çok fazla oyuncuda risk bulunduğu için koruma içgüdüsüyle mümkün olan en hazır futbolcularla çıkmaya çalışıyor.
Hı hı.
Planlar tutmayınca da mecbur işte bazı riskleri alarak işte Djiku'lar, Osayi'ler, İrfan Canlar e, oyuna giriyor.
Hı hı.
Burada yani böyle gidecek bu. Oyuncular yüzde yüz fit duruma gene. Şimdi Avrupa uzayacak. Çeyrek finaller de büyük ihtimalle oynanacak.
Evet.
İki maç daha oynanacak. E şimdi yani e, hocanın da yapabileceği çok fazla bir şey yok. Yani oyuncu oyuncu hazır değilse yapacak da bir şey yok.
Daha çok sakatlık da görebiliriz. Hı hı. Doğru. Peki sakatlar ne zaman dönecek? Şimdi İrfan Can Kahveci mesela döndü. Hatta golle döndü.
Evet.
Güzel döndü. Bu arada eşine koştu tribünde de gol sevincinde.
Eşi hamile yine.
Çok çok evet evet çok e, güzeldi bence. Çok değerliydi yani hoşuma gitti.
Güzel ve e, şöyle İrfan bu takımın gerçekten ne kadar önemli, bu takım için ne kadar önemli olduğunu oyuna girdikten sonra bir kez daha gösterdi. Trabzon deplasmanına kadar yüzde yüz hale gelmesi lazım. Tabii belki Saint-Gilloise maçında da oynayabilir. E, yüzde yüz hazır hale gelmesi lazım ve on bir çıkması lazım İrfan'ın. E, onun dışında şunu da söyleyeyim. Yani Trabzon deplasmanına yönelik de sakatlar ne zaman dönecek dedim. Becao dönecek.
Evet. Hı hı.
Çok yüksek ihtimalle Becao dönecek. Çağlar yok. Çağlar milli takım arasında dönecek.
Tamam. Bonucci.
Bonucci de yok.
King.
Ee, King bu hafta başlıyor şeye, saha çalışmalarına. Ee, ya geniş kadroda olur.
Hı hı.
Bu hafta sonu yetişir. Saha çalışmalarına başlıyor ama takımla başlamayacak. Belki Perşembe'ye doğru falan takımla başlarsa kadroya alabilirler. Ama o da artık milli takım arası. Yani Trabzon maçında olsa da on bir falan olmaz zaten.
Hı hı.
Ee, süre alacak boyuta da gelmez diye düşünüyorum uzun süreli bir sakatlık. O yüzden milli takım arası diyelim King içinde. Milli takım arasından sonra belki.
Tra- Trabzon'u konuşalım. Pardon kestim, özür dilerim.
Yo yo, tam Trabzon için söylüyorum.
Ha, Trabzon'a geçelim o zaman şimdi. Yani Trabzon maçındaki kadroyu nasıl bekliyorsun direkt olarak?
Kadro tabii e, arada Saint-Gilloise maçı var.
Hı hı.
Orada neler olacak bilmiyoruz.
Hı hı.
E, ama şu kesin. E, Oster düzeltiyorum.
Mert Müldür ve Serdar Aziz Avrupa kadrosunda yok.
Hı hı.
Bu iki oyuncu forma giyemeyecek. Doğal olarak orada Osayi Samuel, Ferdi Oosterwolde üçünden ikisi kesin olarak on bir olacak. Yani belki Os- Osayi ile Ferdi'yi dinlendirerek kullanabilir kırk beş kırk beş. Oosterwolde'yi direkt on bir koyabilir. Bu arada stoper de yok. Yani Oosterwolde'yi stoperde de kullanmak zorunda kalacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
E, Krunic, İsmail <clears throat> ikisi birden mi yoksa İsmail, Mert Hakan, Szymański mi? Fred bence dinlenmesi lazım. Pazara saklanması lazım. Ön tarafta Dzeko kesin olmaz. Cengiz'le mi başlar?
<laughs> Ya o kadar çok şimdi soru işareti var ki değil mi? O kadar hem kadro geniş hem de iki tane maç var yani.
Evet.
Bir de ikisi de önemli maç.
Ee, yani Trabzon maçına yönelik net konuşamam. O yüzden yani Saint-Gilloise maçını görmem lazım.
Evet. Doğru.
Ee, yani hoca tabii ki en yine hazır oyuncularla çıkmaya çalışacak. üç sıfırlık skora rağmen. Çünkü o takıma şey yapamazsın. Yani o takım seni bir yakalarsa on dakikada üçlük yapabilir yani. Çok hızlı bir takım. Ee, Trabzon maçı için o yüzden çok kesin konuşamam ama yani Mert Müldür, Serdar Aziz şeyde olmayacağı için Trabzon'da büyük ihtimal bir süre alırlar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, ama çok kritik maç.
Çok.
Yani bence Fenerbahçe'nin kalan fikstüründeki en zorlu maçı. Hem Trabzon'la olan rekabetten dolayı hem de kadro kalitesi olarak da, oyun kalitesi olarak da şu an ligde işte Karagümrük'e en son beş tane attılar. Ee, Fenerbahçe'yi zorlayabilecek bir takım.
Evet.
E, kendi sahasında taraftarıyla bütünleşen bir takım. Bütüne baktığında kalan fikstürü dokuz maç kaldı değil mi? dokuz maçın en zoru bence bu hafta.
Hı. Şey e, ki hani Beşiktaş, tabii tabii Beşiktaş maçı da var mesela.
Galatasaray hariç tabii ki. Ama o içeride işte yani e, bir de ilk maçı Fenerbahçe çok rahat oynadı Beşiktaş'a karşı.
Evet. üç bir kazanmıştı değil mi?
Evet. Ya üç bir kazandı, daha farklı da kazanabilirdi.
Hı hı.
Ee, hani Trabzon'a mesela problem yaşadı Trabzon maçında. Orada ee, bir de deplasmanda oynayacaksınız şimdi. Daha da zor olacaktır. O, ama bu maçı atlatırsa da bence Galatasaray maçına kadar önü açılıyor. Elbette hem Galatasaray için hem Fenerbahçe için puan kaybı ihtimali her zaman mevcuttur ama çok düşük bir ihtimal olduğunu da kabul etmemiz lazım.
Hı hı.
Yani zaten her hafta puan rekoru kıra kıra gidiyorlar.
Ya gerçekten her hafta bunu konuşuyoruz ama inanılmaz bir sezon yaşıyoruz ya. Hani bu kadar çok maçlar kazanılıyor. Hiç maç kaybedilmiyor. Ya şu ana kadar kaç mağlubiyeti var? Bir, bir mi?
Birer.
Birer değil mi?
Hı hı.
Bu kadar ve lig bitecek neredeyse.
Aynen öyle.
Acayip bir sezon yaşıyoruz. Çok heyecanlı.
Kesinlikle.
Umarım son haftaya kadar heyecan sürer.
Öyle gözüküyor. Yani Trabzon'u atlatırsa Fenerbahçe, o Galatasaray Galatasaray Fenerbahçe maçı final olacak gibi duruyor.
Peki şimdi e, başka bir konuya geçelim. Aziz Yıldırım'a geçelim. Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği İzmir Şubesi açılışında konuştu Aziz Yıldırım ve gerçekten camia için çok güzel, çok değerli mesajlar verdi. Hani birlik mesajı verdi. Fenerbahçe'nin başkan sorunu yok, başka bir sorunu yok, sadece başarı sorunu var dedi.
Evet.
Ee, işte şeyden, şundan bahsetti. Şu an çocuklar e, Fenerbahçeli olmuyor dedi. Yani onları tekrar Fenerbahçeli yapmak gerekiyor dedi.
Çok doğru.
Gerçekten bu doğru çünkü e, çocuk yaştayken siz de kendinizden bilirsiniz. Başarı neredeyse orada oluyorsunuz.
E tabii.
Ona özeniyorsunuz ve onu tutuyorsunuz.
Benim çocukluğumda mesela Rıdvan'ın saçlarından ben Fenerbahçeli olmuştum.
Ha, değil mi işte yani?
Saçları böyle şeydi ya <laughs> Rıdvan Hoca'nın. Hala öyle gerçi.
<laughs> Onun saçları hiç değişmiyor.
<laughs> Ben o yüzden Fenerbahçeli oldum mesela. Yani işte her dönem bir Alex'ten olan oluyor.
Ya tabii. Evet.
İşte ne bileyim Galatasaray, Hacı'den Galatasaraylı oluyor.
Evet. Evet evet bizim mesela yaşlar, bizim yaş grubu, ben doksan üç doğumluyum. E, hep Galatasaray'dı mesela, işte o en başarılı olduğu zamanlar genelde Galatasaraylılar vardı.
Doğru.
Benden sonraki dönem işte kardeşim mesela iki yaş daha küçük, biraz daha böyle Fenerbahçe'ye doğru kaydılar vesaire.
Evet.
Ya çok değerli açıklamalar yaptı Aziz Yıldırım gerçekten de. E ne dersin, böyle çok birleştiriciydi, çok güzeldi.
Şöyle ben de oradaydım. İzmir'deydik hafta sonu.
Hı hı.
Sayın Başkan'la e, bir yemek yeme, yani daha doğrusu bir sohbet etme imkanımız da oldu. Çok fazla sorulan bir soru var. Ben o soruyu yanıtlayayım bu konu, bu olay üzerinde. Çok güzel mesajlar veriyor, sana katılıyorum. Ee, hep sağduyu, birleştiri, birleştirici, hem konferans ligine hem Süper Lig'e e, konsantre olması yönünde Fenerbahçe'nin çok fazla mesaj veriyor.
Evet.
Başkan adayı olacak mısın? Sürekli iki kişiden biri bunu soruyor Aziz Yıldırım'a.
E tabii.
Aziz Yıldırım'ın kriteri çok net. Aynen böyle anlattı. Ben de aktarıyorum yemekte anlattığını. Bir, Fenerbahçe'ye FETÖ'cü biri başkan adayı olursa. İki, veya hocacı biri başkan olursa.
Hocacı derken?
Yani işte belli başlı zümrelerden birisi olursa.
Ha, tamam.
Üç, geçmişte Fenerbahçe'den haksız menfaat elde etmiş biri olursa aday ve o aday tek aday olursa, yani karşısına kimse biri çıkmazsa, seçime girecek bir ay var.
Hı hı.
Örnek veriyorum, X bir isim. O bahsettiğimiz kriterlerden biri var bu isimde ve tek aday olarak girecek.
Hı hı.
Aziz Yıldırım diyor ki ben buna müsaade etmem. O zaman ben çıkarım karşısına. Derim ki ben bu kulübü, bu adamı bırakmam, ben aday olurum diyor.
Hı hı.
Yalnız yani böyle başkan şimdi bir yerlerde çıkıyor, konuşuyor, işte çok son dönemde açıklamalar yapıyor vesaire, çok gündemde olduğu için herkeste bir şöyle bir algı var. Başkan yeniden dönmek için hazırlık yapıyor. Yeniden dönmek için istekli. Çok net cümlesini anlatıyorum. Fenerbahçe başkanlığı benim aileme de işime de ayırdığım vakitin tamamını alacak diyor.
Ve geçmişte aldı diyor. Hem maddi hem manevi ben yıpran.
yirmi sene.
Hem maddi hem manevi ben çok yıprandım diyor.
Hı hı.
Yani e, yani sanki en azından bunu ben cümle olarak ben kur, kurayım. Başkanın ağzından böyle bir şey çıkmadı çünkü. Sanki hani çok meraklısı değilim gibi anlatıyor. Anladın mı demek istediğimi?
Evet, yani aslında e, biraz daha sanıyorum Aziz Yıldırım Fenerbahçe'yi koruma odaklı hareket ediyor.
Ve hatta diyor ki ve hatta diyor ki eskiden dört bin beş bin kişiydik kongre üyesi olarak.
Hı hı.
Şimdi elli bini geçti diyor. Yani her şeyde de benim konuşmam, benim çıkıp bir sormam, işte idari olarak bir sıkıntı varsa benim sorgulamam yanlış diyor. elli bin küsür kongre üyesiyiz. Çıksın benden başka birileri de konuşsun. Eleştirilecek bir şey varsa eleştirilsin. Ya da birlik çağrısı yapılacaksa birlik çağrısını hep beraber yapalım. Hani başkalarının da masanın etrafında toplanmasını istiyor. Başka başkan adayları olsun diyor. Niye hep aynı isimlerde dönüyoruz diyor. Aziz Yıldırım, Ali Koç, Saadet, niye hep aynı isimlerde dönüyoruz? Çıksın on tane daha adam çıksın diyor. Niye camia kendi içinden böyle böyle insanları çıkarmıyor diyor.
O kadar güçlü biri mi yok acaba?
Var olmaz olur mu ya? Fenerbahçe camiası burası.
Hı hı.
Ee, bu anlamda da çok doğru tespitleri var. Ee, tabii başka şeyler de anlattı. Çok uzun. Yani özellikle işte bu arsalar, araziler falan bayağı bir e, konuştuk. Ama özeti genel olarak bu. İnsanlara aktarabildiğimi düşünüyorum. Yanlış bir dil kullanmadığımı düşünüyorum. Ya kısacası başkan bahsettiği kriterler oluşmazsa aday olmayacak. Ama öyle biri çıkar ve tek başına aday olursa da Aziz Yıldırım karşısında olacak.
Yani benim anladığım aslında Fenerbahçe'yi koruyacak şekilde hareket edecek. Yani kendince, kendi zihniyetine göre, evet.
Evet, ya ben bahsettiği bahsettiği zihniyete kulüp ben bahsettiğiniz zihniyete kulübü bırakmam diyor.
Hı hı.
Bu kadar.
Evet. Peki. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İzleyen herkese de teşekkür ediyorum. Lütfen yayınımızı beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda eğer yorumlarınızı yazarsanız haftaya okuyacağım. Hoşça kalın.